Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehrin her noktasında daha konforlu ve güvenli bir ulaşım ağı oluşturmak adına yatırımlarını artırıyor. Bu kapsamda Andırın'ın en yoğun olarak kullanılan arterlerinden Profesör Doktor Ahmet Yaycıoğlu Bulvarı ile Hükümet ve Göksun caddelerinde asfalt çalışmaları tamamlanarak vatandaşların hizmetine sunuldu. Gerçekleştirilen çalışmalarla Andırın ilçe merkezindeki ulaşım konforu üst seviyeye çıkarıldı.
Büyükşehir Belediyesi Andırın'ın en işlek arterlerinden Profesör Doktor Ahmet Yaycıoğlu Bulvarı ile Hükümet ve Göksun caddelerinin asfaltını baştan uca yenileyerek vatandaşların hizmetine sundu. Çalışmalarla Andırın'ın ilçe merkezinde ulaşım konforu üst seviyeye çıkarıldı.
Büyükşehir Belediyesi ekipleri tarafından yürütülen asfalt yenileme çalışmalarıyla yollar daha düzgün ve dayanıklı hale getirilirken, sürücüler ve yayalar için güvenli bir ulaşım imkanı sağlandı. Toplamda on milyon Türk liralık yatırımla gerçekleştirilen asfalt uygulamalarının ardından arterlerdeki aydınlatma sistemleri de modernize edildi.
Asfalt uygulamalarının ardından arterde aydınlatma sistemleri de daha modern hale getirildi. Yeni ışıklandırma sistemiyle yollar daha aydınlık, güvenli ve estetik.
on iki milyonluk yatırımla ilçeye kazandırılan yeni nesil aydınlatma sistemleri sayesinde yollar hem daha aydınlık hem de estetik bir görünüm kazandı.
Andırın'ın en işlek caddeleri toplam yirmi iki milyon T L'lik yatırımla asfalt ve aydınlatmasıyla birlikte modernize edildi.